Daha evvelden arz ettim bilmiyorum. Arabi Mesleği Nuri bize ders verirken Isparta'da kendileri Seyr-i Sülûk ilmisi babında şöyle ifade ettiler. Ben çok defa bunu zikrediyorum ki mühim, yani mühim. Yani Risale-i nereden geldiğini ifade bakımından da mühim. Şöyle anlattılar. Ben Tahir Paşa'nın konağında Van'da kaldığım zaman, o zaman kalmış ya orada. Dedi, Vali Tahir Paşa konağının üst kısmında bana bir oda tahsis etmiş, ben orada kalıyordum.
Evet.
O zaman Hakaik'ten 90 kitap hafızamda, ezberimdeydi.
Evet.
Hakaik'ten, Arapça.
Evet.
Ben odama çıktığım zaman her gece 3 saat okuyarak 90 günde 3 ayda bir onu tekrar ediyordum diyor. Tamam diyordum.
Allah Allah.
Her gece 3 saat çalışarak hafızası okuyarak 3 ayda o 90 kitabı tamamlıyormuş. Bunu ben anlattığım zaman Abdülmecid Efendi'ye, Üstad'dan sonra Konya'da anlatmıştım parkta. Dedi sırtını duvara dayardı dedi, 3 saat okurdu her gece dedi. Böyle. Yorganı da çeker, üzerine çeker yorganı ve yanlanarak duvara öyle okudu dedi.
Maşallah.
Şimdi Üstad devam ediyor. Cenab-ı Hakk'a şu kardeşlerim, o tekrarlarım, o 90 gün tekrarlarım, o ezberlerim, Kur'an'ın hakaikine çıkmaya bana basamak oldular. Sonra ben Kur'an'a çıktım dedi.
Evet.
Baktım her bir ayeti Kur'an, kainatı ihata etmiş gördüm. Artık Kur'an bana kafi geldi. Başka şeye ihtiyacım kalmadı dedi. Değil mi? O 90 kitap var ya, tabi onları yazanlar da mesela dur. Mevakıf Makası gibi Saz-ı Taftazani, Seyyid-i Rücan hem de asfiya makamında alimler yani.
Tabii büyük alimler. Evet, hem evliya.
Hem asfiya öyle yani, hem alim zatlar.
Evet.
Yani bunların tabi onlar Kur'an şakirtleri okuyor okuyor demek ayetlerin menbaına çıkmış. Bu acip bir şeydir ha.
Muhteşem bir şey.
Diyor Risale, diyor ruh diyor bu ayetin içine girdi diyor. Yani bir yerde bahsediyor.
Evet.
Ayet-i Nur'dan bahsediyor yani. Onun için Nur müellifi böyle yani. Risale-i müellifi bu tarzda. Kur'an'dan böyle dersini almış. Onun için bu nurlar bu asırda Kur'an'ın dersi diyor ya.
Evet.
Kur'an kim diyor? Onun sözü izahı var onun. Kur'an'dan ders alın diyor. Her bir ayet bana üstad oldu diyor. Üstad mutlak. Açıldı ayetler bana diyor. Tabi Kur'an Allah kelamı ya. Neden bahsetse şimdi biz bütün asır zamanlar o ayet içindedir. Cenab-ı Hak bütün zaman mekanları bilen Allah. Öyle kutsi kelamında bütün onları irae etmiş olabilir yani. Demek ruh sonra herkes mertebesine göre o dersi alabiliyor Kur'an'dan. Yani işte Nur müellifi de demek ileride beynel alem ahir zamanda son asırlarda Kur'an namını en büyük bir ifade edecek. Onu Cenab-ı Hak onu böyle terbiye etmiş yani.
Yetiştirmiş.
Böyle seyir sülük ettirmiş yani.
Evet.
Hem Kur'an'ı hem de kainatı. Bak bir zaman çok gezdi diyorlar.
Kainat.
Ta başı dağın başında. Her yerde, dağda, taşta, bütün kainatta diyor seyyah alem ayet kübrada. Ne diyor? Asıllarda gezen, kainat tabakalarını teftiş eden o cevval ruh kimdir? O seyyah alem kimdir diyor. O cevval ruh. Elhamdülillah. Allah o derslerde bizi daim ve kaim eylesin.
Amin.